Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Kaydıraktan mı kayıyorsunuz? Aa Ertuğrul, bütün arkadaşlarım buradaymış.
Evet.
Aa ne oynuyorsunuz? Birlikte oyun mu oynuyorsunuz?
Hı hı.
Aa kaydıraktan mı kayacaksınız hepiniz?
Evet.
Hadi kaydır bakalım arkadaşlarını. Nasıl kaydırıyorsun? Evet, Ertuğrul şimdi bütün arkadaşlarını kaydıracak. Ama Ertuğrul tek tek kaydır. Hepsini birlikte kaydırma. Hadi bakalım. Hepsini şimdi Ertuğrul tek tek kaydıracak. Getir bakalım Ertuğrul Tweety'yi de. Önce Sonic'i kaydıralım.
Uçtu yayık.
Uçurdun mu? Ertuğrul. Şimdi hangisini önce? Bence önce Niloya'yı. Evet, ben kaymak istiyorum kaydıraktan. Aa, Ertuğrul önce Niloya kaymak istiyor. Pepe'yi kaydırma. Niloya önce kayacak. Hadi bir, iki.
Allah
Aa, Ertuğrul ne yaptın? Niloya'yı fırlattı resmen. Ertuğrul, Niloya resmen uçtu kaydıraktan. Şimdi Pepe'yi uçuralım Ertuğrul. Hadi al bakalım Pepe'yi. Ertuğrul şimdi Pepe'yi uçuracak. Bakalım o nereye kadar uçacak.
Allah Allah.
Uuu, Ertuğrul, Pepe'yi ne yaptın? Pepe uçtu. Ya ne yapıyorsun Ertuğrul? Ertuğrul, Pepe kızdı sana, gördün mü? Şimdi bence pengueni uçuralım Ertuğrul.
Bence bu.
Onu mu, aslancığı uçuralım, hadi bakalım. Ya Ertuğrul bırak beni. Ertuğrul bırak beni diyor.
Allah.
Uuu. Ertuğrul, aslan nereye uçtu gördün mü? Bence kaydıraktan sen kaydırmıyorsun, uçuruyorsun. Şimdi hangisini Ertuğrul? Pengueni mi?
Evet.
Bence hem Niloya hem penguen. Hadi bakalım. İkisini aynı anda uçuralım. Hadi bir.
Buraya yaptı. Ben de
Hadi sen ikisini aynı anda uçur bakalım.
iki, üç,
Bir, iki, üç. Vay çocuklar, gördünüz mü? Şimdi diğerlerini al. Onlar kalsın Ertuğrul. Diğerlerini al. Onlar kalsın yerde. Şimdi bakalım en uzağa hangileri uçacak. Hadi bakalım. Niloya ile penguen buraya kadar uçtular. Şimdi Pepe ile Tweety uçacaklar. Hadi bakalım. Uçur bakalım Ertuğrul.
bir, iki, Allah.
<laughs> Ertuğrul ne yaptın? Nereye uçurdun onları? Ertuğrul bayağı uzağa uçurmuşsun. Hadi şimdi diğerleri uçsun. Ama alma onları. Bakalım en uzağa kim uçacak? Onları da yerine koy. Evet, onlar oraya uçtular. Aha, Tweety bakın nereye uçtu. Şimdi Sonic'le Aslancık uçacak. Sonic'le <laughs> Ayıcık uçacakmış. Hadi bakalım Sonic'le Ayıcık. Ertuğrul bakalım buraya kadar uçacaklar mı? Eğer Nilo'ya geçerler.
Allah
Uuu, aa gördün mü Ertuğrul? Sonic nereye kadar uçtu? <laughs> Ayıcık da oraya kadar uçtu. Hadi şimdi kimi uçuruyorsun? Onları da tek tek uçur bakalım. Hangisini uçuracaksın?
Bunda
Onları mı uçuracaksın? Hadi uçur bakalım. Bir, iki.
Allah'a gel.
Uuu, gördün mü Ertuğrul? Onlar da nereye kadar uçtular. Ama en uzağa bence Pepe, pardon Sonic gitti çocuklar. Pepe nereye gitti? Pepe de orada masanın üstüne fırladı.
Başka.
Şimdi Aslancık'ta sıra. Hadi bakalım Aslancık nereye uçacak? Bir, iki.
Abi bunları da alayım.
Aa evet, tavşanla tırtıl da vardı bizde.
Bunları başka bir şey de alayım.
Başka bir şey yoktu. Bebek de varmış.
Bebe. Bebe.
Tamam, başka bir şey uçurmana gerek yok Ertuğrul. Şimdi onları uçur bakalım. Hadi bir, iki, üç. Hadi aslanla tavşan uçuyor.
Bir, iki, Allah'a gel.
İki, üç. <laughs> Aa, tavşan buraya kadar geldi. Aslancık da oraya gitti. Hadi şimdi bebeği uçur bakalım Ertuğrul.
Bebek de
Bebekle tırtıl.
Bebek, bebek.
Bebekle tırtılı uçuracak şimdi Ertuğrul. Bakalım onlar nereye kadar gidecek. Bir.
Allah'a gel.
Oo, tırtıl.
Allah'a gel.
<laughs> Bebek uçtu buraya Ertuğrul. Hadi bakalım tekrar kaydıralım. Aa Ertuğrul, odamıza dinozor gelmiş. Çabuk kanepeye çıkın. Geliyor Ertuğrul. Ertuğrul, bütün arkadaşlarını toplamalısın. Ertuğrul, bütün arkadaşlarını topla. Dinozor bize doğru geliyor çocuklar. Hadi çabuk Ertuğrul. Bütün arkadaşlarını topla Ertuğrul.
Bunlar gidiyor.
Aa Ertuğrul Niloya'ya doğru gidiyor. Niloya'yı al. Aa, hadi çabuk çabuk Ertuğrul. Bütün arkadaşlarını yerden toplamalısın. Yatağın üstüne koy hepsini çabuk. Çabuk Ertuğrul. Eyvah çocuklar, evimize dinozor girmiş.
Ben demiştim ben bunları.
Hayır, dövüşemezsin, sana da zarar verir Ertuğrul.
Ay, ay.
Hadi hepsini topla Ertuğrul. Bütün arkadaşlarını toplamalısın. Çabuk. Aa Ertuğrul bak burada daha bir sürü arkadaşın var. Hepsini topla, bak dinozor bize doğru geliyor Ertuğrul. Aa geldi Ertuğrul. Sana doğru geliyor Ertuğrul. Çabuk çabuk. Çabuk yatağın üstüne koy Ertuğrul. Oraya değil, buraya buraya. Buraya getir. Hepsini koy. Ertuğrul bak bebeğe doğru geliyor, bebeğe. Bebeği almalısın. Başka bir şey kaldı mı? Ah Ertuğrul şimdi dinozor bize doğru geliyor. Eyvah. Nereye kaçacağız? Ertuğrul bize doğru geliyor dinozor. Aa çocuklar ne yapacağız? Ertuğrul koltuğun üstüne çık, geliyor. Ertuğrul baksana.
Geliyorum.
Eyvah bizi yakalamaya geliyor galiba. Ne yapsak? Hemen odaya kaçmamız lazım. Ertuğrul koltuğun orada. Çabuk kaç odaya. Odaya kaç. Ertuğrul koş, sana doğru geliyor Ertuğrul. Ertuğrul çabuk. Eyvah Ertuğrul kaç kaç. Kapıyı kapat Ertuğrul. Ertuğrul kapıyı kapat. Kapıyı kapat oğlum. Eyvah şimdi ben burada kaldım. Ne yapacağım? Ben de bundan kurtulmam lazım. Ertuğrul kapıyı kapat.
Ertuğrul seni yiyecek. Ertuğrul çabuk kapını kapatmalısın. Dinozor sana doğru geliyor. Eyvah, ne yapsam acaba? Onu mutfağa mı kilitlesem? Mutfağa doğru gitsem acaba o da gelir mi benimle? Evet geliyor. Mutfağa doğru gidiyor. Yiyecek arıyor galiba çocuklar. Evet mutfağa gitti. Şimdi onu buraya kilitleyeceğim çocuklar. Evet. Kilitledik onu. Ah, kurtulduk ondan. Onu buraya kilitledik mutfağa. O büyük ihtimal çok acıkmış. Ertuğrul, kurtulduk ondan biliyor musun? Ah, mutfağa kapattım onu. O galiba çok acıkmış. Yemek arıyor kendine biliyor musun? Az kalsın bizi yiyecekti değil mi?
Evet.
Aa, arkadaşlarımızı da kurtardık Ertuğrul. Oh be. Hadi siz burada güzel güzel oynayın şimdi. Ben şimdi onu balkona atacağım. Balkondan kaçar gider o. Tamam aferin sana. Aa, ne güzel suluğun var senin öyle. Ay çok korkunçtu. Korktun diye mi su içtin Ertuğrul? Ay neyse bu kapıyı kapalı tut. Ne olur ne olmaz kapıyı kırıp gelebilir, tamam mı? Hadi sen burada güzel güzel oyna oğlum.
Aa çocuklar, ben nereye geldim böyle? Burası da ne böyle? Aa, burası oyun odası galiba. Kaydırak bile var burada. Bu oyuncaklar da kimin oyuncakları? Aa, en sevdiğim oyuncaklar. Aa, bu oyuncakları döksem acaba beni duyarlar mı ki? Ya duymazlar. Neden duysunlar ki? Şimdi hepsini dökeceğim. Bunlarla oyun oynayacağım. Hoppa! Vay çocuklar, burada bir sürü oyuncak var. Hepsi de çok güzelmiş. Hepsiyle şimdi oynayacağım. Acaba bunlarla nasıl oynanıyor ki? Bunlarla böyle mi oynanıyor? Aa, eyvah, kırıldı arabası. Ertuğrul'un arabası kırıldı. Ne yapacağız şimdi? Ertuğrul görürse beni çok kızar. Oo, bu da çok güzelmiş. Bunları böyle mi oynuyorlar? Bununla galiba böyle oynuyorlar. Aa, bu da çok güzel. Ertuğrul'un çok güzel arabaları var. Oyuncakları var. Bu araba da çok güzelmiş. Aa, silahı bile var Ertuğrul'un. En sevdiğim silahlardan. Aa, bunları buradan mı kaydırsam acaba? Oo, çok güzel bu kaydırak. Gel bakalım aslancık. Seni de buradan kaydıracağız şimdi. Oley! Evet, şimdi bunları böyle atıyoruz çocuklar. Aa, çok güzelmiş. Bu oyuncaklarla oynamak gerçekten eğlenceliymiş. Evet. Vay, çok güzel bu oyuncaklar. Hepsi benim artık. Hepsini ben alıp götüreceğim birazdan. Evet çocuklar.
Ya bu sesler de ne böyle? Ertuğrul ne oluyor burada? Ne yapıyorsun? Oyun odasından sesler geliyor. O sesleri kim çıkarıyor?
E sen buradaysan oyun odanda kim var Ertuğrul?
Bakayım.
Hadi gel bakalım. Aa Ertuğrul, Şirek gelmiş. Bu oyuncakları dağıtmış. Oyuncaklarının hepsini kırmış, gördün mü? Aa, ama Ertuğrul sen bunları yeni toplamamış mıydın? Şirek ne yaptın sen böyle?
Ya siz de nereden çıktınız? Ben burada oyun oynuyordum.
Ertuğrul gördün mü bütün oyuncaklarını dağıtmış. Aa bazılarını da kırmış. Böyle oyun mu oynanır Şirek?
Ya ben böyle oynuyorum. Ne yapayım, kırıldıysa kırıldı.
Ertuğrul oyuncaklarını kırmış, gördün mü? Ne yapalım şimdi? Hadi hepsini toplayalım, saklayalım hadi. Hadi Ertuğrul çabuk. Hadi gel yardım et bana, toplayalım.
Ya toplamayın oyuncakları. Ben oyuncaklarla oynuyorum. Ertuğrul, kaydırandan da kayabilir miyim?
Hayır, kaydırağımızı kırarsın bu sefer de.
Hayır, kırmayacağım, söz veriyorum. Ben sadece oyuncaklarla oynadım. Kaydıraktan zaten kaymadım.
Ertuğrul kaydıraktan kaymak istiyor. Sakın izin verme. Kaydırağını kırabilir.
Ya kırmayacağım, söz veriyorum. Ertuğrul lütfen bir tane kaydırandan kayayım.
Bence de kaymasın değil mi Ertuğrul? Ertuğrul, Şirek bütün oyuncaklarını kırmış. Hadi hepsini toplayalım. Hadi çabuk. Çabuk topla oğlum. Şirek sana bir daha bu oyuncakları vermeyeceğiz. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Hadi hepsini topla çabuk.
Sen de yardım et.
Tamam sen topla, ben de sana yardım edeceğim şimdi. Çabuk çabuk hepsini topla. Yaramaz Şirek seni.
Ya Ertuğrul toplama oyuncakları. Çık oradan bakayım. Ben oynayacağım. Bırak bu kutuyu. Doldurma kutuyu.
Ertuğrul çabuk döküyor.
Ya dökeceğim. Bu oyuncaklar benim oyuncaklarım. Ertuğrul bak, bütün oyuncaklarını kırarım. Çabuk bırak oyuncakları.
Ertuğrul çabuk doldur kutuya. Ertuğrul hepsini koy. Çabuk, Şirek hepsini kıracak yoksa.
Şimdi siz görürsünüz. Bu arabaları, oyuncakları hepsini kıracağım. Hatta kaydırağını bile kıracağım. Ertuğrul'un kaydırağını kırıyorum çocuklar.
Aa Ertuğrul kaydırağını kırıyordu az kalsın. İyi ki tuttun. Çabuk Ertuğrul bütün oyuncaklarını topla. Yoksa bak kaydırağını kırar, oyuncaklarını kırabilir.
Ya bana ne ya? Bu oyuncaklar benim. Toplama oyuncaklarımı.
Hayır Şirek. Bunlar senin değil. Bunlar Ertuğrul'un oyuncakları. Onları ona babası aldı değil mi Ertuğrul? Hadi bakalım çabuk topla Ertuğrul.
Ya şimdi bu kaydırağı görürsünüz nasıl kıracağım. Sen görürsün.
Aa Ertuğrul kaydırağımızı kırdı.
Ne oldu? Canını mı yaktı? Aa Şirek, ne yaptın sen? Ertuğrul'un elini acıttın. Eyvah! Ne oldu? Ertuğrul acıdı mı? Acıdı mı? Aa, kaydırağımızı da kırdı. Baksana, yamuk duruyor Ertuğrul. Ya Şirek, çabuk evimizden git. Sen her şeyimize zarar veriyorsun. Ya kalmadım sizin oyuncaklarınıza. Ben gidiyorum. Bir daha da gelmeyeceğim. Git. Biz seni istemiyoruz zaten. Gidiyorum.
Ertuğrul az kalsın bütün oyuncaklarımızı Şirek kıracaktı değil mi? Hadi topla hepsini. Kapağını da kapat ki bir daha bulamasın. O şimdi kapa kapağını açık mı bırakmıştın sen bu oyuncakların? Ha, o yüzden Şirek bunları gördü, hepsini dağıttı. Hemen şu kaydırağımızı da kapatalım Ertuğrul. Yoksa kaydırağımızı bir dahakine bulursa kırabilir. Nasıl kapanıyordu Ertuğrul? Böyle değil mi? Evet, kapattım. Az kalsın kaydırağımızı da kıracaktı çocuklar. Hadi sen çabuk arabanı, şu arabanı da dolabın içine koyalım Ertuğrul. Yoksa bak bütün oyuncaklarını gelir kırar. Belki de içeriye falan saklandı, bizi kandırdı gittim diye. Evet çocuklar, bu kaydırağı buraya koyuyoruz. Ertuğrul büyük arabayı bana ver, onu da buraya koyalım. Evet, şimdi büyük arabayı da kaldırıyoruz. Bunu da kırabilir değil mi Ertuğrul? Bu Ertuğrul'un en sevdiği kamyoneti. Evet, bunu da kaldıralım. Evet çocuklar, kamyonetimizi de kaldırdık. Ertuğrul hepsini topladık.
Ben de yardım.
Evet, ben de şimdi sana yardım edeceğim. Hadi bakalım. Bunları da al çabuk çabuk Ertuğrul.
Yardım et.
Bak bu da var. Bunları da kaldıralım. Bunları da koyalım buraya. Evet çocuklar, hepsini topladık. Oyun odamızda oyuncaklarımızı görünce geliyorlar. Sonra bütün hepsini kırıp atıyorlar. Oyun oynamayı bilmiyorlar. Evet, hadi kapağını kapatıp şu kenara koyalım Ertuğrul. Hadi tut bakalım. Bir, iki, kaldır bakalım. Gel buraya koyalım. Kapağını da kapatalım ki başkaları gelip almasın. Bu sefer Şirek değil Hulk gelebilir. Evet, kapağını kapat. Hı. Evet, oyuncaklarımızı topladık. Ertuğrul istersen şu minderi üstüne koy, açamasınlar. Evet, koy üstüne koy Ertuğrul. Tamam, daha kimse bulamayacak Ertuğrul'un oyuncaklarını değil mi? Orada başka oyuncak var mı? Orada da varmış bir sürü oyuncak. Ertuğrul onları da al çabuk.
Ya.
Evet, hadi onları da koy bakalım bunun içine. Evet çocuklar, hepsini topladık. Artık hiç kimse gelip Ertuğrul'un oyuncaklarını kıramayacak. Aferin sana. Hadi onları da koy.
Ay.
Evet, Ertuğrul hepsini topladın. Aferin sana. Hadi şimdi içeride televizyonunu izlemeye devam edebilirsin.